Ben kötü bir şey yapmadım. Sen de yapmadın. Ayrıca artık evli bir kadın değilsin. Bak, Ali kendine yeni bir hayat kurdu. Hayatında başka bir kadın var. Kimseye hesap verdi mi?
O erkek. Erkeklere kimse hesap sormaz. Karısı bile.
Cemile, nereye gidiyorsun?
Sana ne?
Cemile, senin bu saatte işte olman gerekmiyor mu? Ha? Nereye?
Seni ilgilendirmez.
O balıkçı bozuntusuna gidiyorsun değil mi?
Ya sen delirdin mi?
Ulan dün sizi el ele gördüm.
Sen benim peşimden hafiyelik mi yapıyorsun?
Evet.
Bana bak Ali. Biz boşandık, tamam mı? Üstelik sen istedin benden boşanmayı. O yüzden bırak artık benim peşimi.
Sen hiç utanmıyor musun kadın?
Ya bıraksana!
Ya senin hiç utanman yok mu Cemile? Gitmeyeceksin.
Karışma, kendine gel.
Gitmeyeceksin dedim sana.
Ya bırak şu kolumu, rezil oluyoruz herkese. Bırak.
Ne bakıyorsun kardeşim? Yürü yoluna. Görüşeceğiz bakalım Cemile Hanım.
Merhaba canım, merhaba. Ay biliyor musun biraz önce neler oldu?
Ne oldu ayol?
Ali Cemile'nin peşinden koşuyordu. Tuttu kolundan çeviriverdi. Ona sen nereye gidiyorsun diye hesap sordu.
Nereye gidiyormuş?
Sana ne Neriman, nereye giderse gitsin. Kime ne?
Aa, olur mu canım öyle şey? Boşanmış dul kadın gizli saklı şey olur muymuş?
Cemile'yi hepimiz tanıyoruz Neriman Hanım. Böyle konuşup da kadının adını ortalığa düşürmenin anlamı ne?
Canım sonra konuşuruz. Hadi sonra görüşürüz.
Tamam canım.
Yürü Kemal, yürü.
Niye dedikodu yapıyorsun? Ayıp değil mi?
Ne dedikodusu ayol? Adam iş yerine gitmiş Cemile'yi görmek için. Elbet bunda da bir neden vardır. Hadi canım.
Lütfen Mustafa Bey, sizden çok rica edeceğim.
Sebep nedir Cemile Hanım? O atölyede çalışmak sizin menfaatinize. Hem evinize de yakın.
Bakın benim çalıştığım yerle ya da orada çalışanlarla bir meselem yok. Çok hususi bir mesele. Çalışmaktan da yüksünmüyorum. Beni başka bir atölyeye ya da fabrikaya yerleştirin. Dediğim gibi hususi bir mesele.
Ben bir araştırayım Cemile Hanım.
Teşekkür ederim. İyi günler. Günaydın.
Günaydın Cemile Hanım.
Günaydın Muzaffer Bey.
Günaydın.
Günaydın.
Arkadaşlar yemek arası.
Cemile abla kapımızı kazanalım, çıkıp biraz hava alalım mı?
Ay iyi olur vallahi, ben de daraldım.
Cemile, biraz konuşalım seninle.
Niye geldin buraya? Ben sana ne dedim? Ben şimdi bu sokaktan bir daha nasıl geçeceğim? Hiç mi beni düşünmüyorsun?
Başka bir yerde çalışmak istediğini söylemişsin. Neden? Söyle Cemile. Neden? O mu rahatsız ediyor seni? Ali hala seni rahatsız ediyor mu? Söyle Cemile. Neden?
Sebebini sorma. Ne olur sadece dediğimi yap.
Evine en yakın atölye burası. Fabrikalar ta İzmit'te. Hem neden kaçacaksın ki? Ali yüzünden değil mi?
Ali buraya gelmeden ne olursun git bak, yoksa kavga çıkacak. Lütfen git.
Balıkçı! Pardon ya. Yanlış söyledim değil mi? Özür dilerim. Patron demem lazım. Büyük patron. Arkadaşlar patronunuzla tanıştınız mı? Hikmet Karcı. Ne oldu? Niye tanıştırmadın kendini? Çok ayıp etmişsin ya.
Ali ne olur.
Sus. Bana bak balıkçı bozuntusu. Cemile'nin peşini bırak. Defol git buradan. Al voltanı hadi.
Ali Kaptan, seni uyarmıştım. Cemile'yi rahat bırakacaksın demiştim.
Ben senin işçin değilim. Hikmet Karcı. Defol git mahallemden.
Ali Kaptan, Cemile'yi rahat bırakacaksın. Seni bir daha uyarmam.
Yapma ya.
Ali.
Sus lan. Ne yaparsın?
Ali.
Ne Ali'si ulan?
Durun.
Ulan ben sana işimi döktüm. Sana dostum dedim, arkadaşım dedim. Yüreğimi açtım ulan sana, sen ne yaptın? Hak mı lan bu Yapılır mı bu?
Ali!
Ha? Bir de patronluğun çıktı başımıza. Hikmet Karcıymış, atölyeleri varmış, holdingleri varmış, şirketleri varmış beyefendinin. Ne oldu? Sen de bunun zenginliğine mi tav oldun? Ya öyle bakarsın işte. Yok değil mi söyleyecek lafın?
Yok. Yok. Sana söyleyecek tek lafım yok. Sana alçak demek istiyorum ama alçak lafı bile senin için hafif kalır.
Yapma ya.
Çukursun sen!
Saçmalama lan! Ahlaksızlar, kes lan sesini! Bırak lan elimi.
Durun!
Konuşma lan sen!
Ya yeter!
Ali Kaptan.
Efendim?
Ben Cemile'yi seviyorum. Benimle evlenir misin Cemile?
Cemile?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.